Değerli arkadaşlarım, hepinize selamlar, saygılar arkadaşlar. Öncelikle hepinize çok güzel bir hafta sonu diliyorum. Arkadaşlar, Daniel Dubois'un dün Ebenezer Tetteh ile bir e, karşılaşması oldu. Tabii ki ben dünkü videomda paylaştım arkadaşlar, e, basın toplantısında neler yaşandı. E, hemen maçla ilgili kısa bir konuşma yapacağım. Daha sonra Daniel Dubois'un Aralık ayındaki e, maçıyla ilgili konuşacağım arkadaşlar. Çünkü Frank Warren bazı şeyler söyledi. Değerli arkadaşlar, e, yani maçta kısaca e, Ebenezer Tetteh yok gibiydi. Yani işte kıyafetini zaten biliyorsunuz zor çıkardı. Bayağı bir süre aldı. E, dişliğini unutmuş, dişliğini ağzına alması yani zar zor böyle ağzına taktı. E, hani yani böyle adam sanki orada zorla, hani silah zoruyla çıkartmışlar gibi e, bir tavrı vardı. Zaten e, Daniel Dubois'un yüzüne dahi bakamadı, yere baktı. Hiç göz göze dahi gelemedi. Ee, çok enteresan. Yani basın toplantısında o kendinden emin adam yoktu. Çünkü basın toplantısında arkadaşlar yani tanımıyoruz bu boksörü. Yani e, Richard Latte örneğini verdi. O da Ganalı bir boksör. Hani ben dedi ondan çok daha iyiyim, daha hızlıyım, daha sert yumruklarım var deyince hani yani dedim ki Richard Latte de gerçekten çok sert yumruklar aldı. Tamam, kondisyonu yoktu adamın. İkinci roundda artık sarılmalar başlamıştı ama üçüncü roundda da Daniel Dubois ile gerçekten iyi bir yumruk kombinasyonları yaşadı. Hatta Daniel Dubois arkadaşlar arkasını döndü, iki üç adım da yürüdü. Yani Richard Latte değil de başka bir top ondaki bir boksör olsaydı o dönüşü, o hatayı çok pahalıya ödetirdi. Yani kulak arkasından direkt belki de knockout bile olmuştu arkadaşlar. Ama tabii Richard Latte zaten e, kondisyonu bitmişti arkadaşlar. O fırsatı değerlendiremedi. Hani böyle bir örnek gelince e, ben de artık biraz dedim herhalde e, böyle bir uzun bir kırışmalı bir maç olacak diye bekliyoruz. Sonuçta ağır siklet arkadaşlar. Adam da on dokuz maç yapmış. W B O'nun Afrika şampiyonu. Yani adamları çok fazla tanımıyoruz. Bu konuşmalardan yola çıktık. Gerçekten daha uzun bir maç bekliyorduk ama adam ringde yok gibiydi. E, biliyorsunuz e, ilk bir knockdown oldu. Zaten bacakları artık titremeye başlamıştı. İkinci sefer tekrardan düştü arkadaşlar. Ve hakem de e, orada e, inisiyatifini kullandı ve maçı durdurdu arkadaşlar. Ve ona tepki gösterdi. Sanki oraya kadar çok güzel iş yaptı da ondan sonra e, sanki bir şeyler yapacakmış gibi. Arkadaşlar gerçekten üzüldüm. Yani e, sonuçta mazlum insanlar imkanları dahilinde mücadeleler veriyorlar değerli arkadaşlar. Keşke sayıyla kaybetseydi diye çok bekledim ama gerçekten varlık gösteremedi arkadaşlar. Yani birisi bir işte bir mahalle takımı, diğeri de hatta Avrupa'nın en üst liglerinde oynayan bir futbol takımının karşılaşması gibiydi diyebilirim arkadaşlar. Büyük bir klas farkı vardı. Yani sonuç olaraktan arkadaşlar İngilizler gitti orada şovlarını yaptılar. İşte Frank Warren'ın zaten öyle bir duruşu vardı ki sanki uzaklıkları fethetmiş, çok önemli bir şey yapmış gibi.
Burada bazı şeyler konuştu Frank Warren arkadaşlar B T Sports Boxing'de. Ee, şöyle bir ifade kullandı. Yani dedi biz daha önce dedi işte Derek Chisora'ya teklif götürdük. Ee, kabul etmedi. David Price'a teklif götürdük. O da kabul etmedi. İşte dedi e, Ebenezer Tetteh'le dedi karar kıldık dedi. Yani hiç başka adam kalmamış gibi e, Ebenezer Tetteh'i bulmuşlar arkadaşlar. Sonuçta değerli arkadaşlar maçın skoru zaten belli. E, birinci roundun ikinci dakikasının onuncu saniyesinde adam e, devam edemedi. Hiç de bir varlık gösteremedi değerli arkadaşlar. Tabii ki e, Daniel Dubois e, arkadaşlar Aralık ayında tekrardan ringe çıkacak. E, rakip henüz belli değil. E, isim konuşmadı ama Aralık'taki maçı kesin. Onu öğrenmiş olduk. E, tabii ki artık isimler de arkadaşlar bu önümüzdeki hafta belli olmasa bile en azından bunun bir dedikoduları çıkar. E, o dedikoduları da sizlerle paylaşıp sizlerle değerlendiririz. Daniel Dubois ile ilgili yorum yapmak şu an için bence çok erken arkadaşlar. Neden erken? Çünkü e, arkadaşlar Daniel Dubois'un bu zamana kadar maç yaptığı iki tane önemli isim var bana göre. E, birisi arkadaşlar Kevin Johnson'dı. E, Kevin Johnson'la bir karşılaşma yaptı geçen yıl. Bu yılda Nathan Gorman'la bir maç oldu. Tabii Nathan Gorman'la yaptığı maçta Daniel Dubois önceki maçlarına göre gerçekten bir tık daha iyiydi diyebilirim. Tabii ki ben e, Nathan Gorman'dan da e, çok ümitliydim aslında. E, ama arkadaşlar hiç varlık gösteremedi. Ben yine de e, Gorman'a haksızlık etmek istemiyorum. Çünkü e, yakın bir zamanda, maça yakın bir zamanda bir çocuğu doğdu ve problemli bir çocuk doğdu arkadaşlar. Çok sıkıntılı bir dönem yaşadı. Maçta da hala e, çok sıkıntılı bir dönem yaşıyordu. E, ben bunu o şekilde e, görüyorum. Tabii ki bu bir mazeret değil. Sonuçta bir bokstur arkadaşlar ama baba olan insanlar bunları daha iyi anlar diye düşünüyorum. Sonuçta bunlar da insan değerli arkadaşlarım. Ee, yani e, ikinci isim de Kevin Johnson'dı. Kevin Johnson'ı mesela knockout edemedi arkadaşlar. Şimdi ben buraya bir çizik çektim. Yani bir çizik çektim demeyeyim de oraya bir işaret koydum. Neden? Çünkü Kevin Johnson'la Pulev'de maç yaptı. Knockout edemedi. Klitschko'da knockout edemedi. Tyson Fury knockout edemedi. Derek Chisora knockout edemedi arkadaşlar. Bir tek Anthony Joshua knockout etti. Yani Daniel Dubois kırk yaşındaki bir boksörü e, knockout edemedi. Bana göre ben oraya bir işaret koyarım arkadaşlar. Bu bir kere eksi. Neden eksi? Çünkü yani efsane olmak istiyorsa arkadaşlar, e, bugün Muhammed Ali örneği var. Efsane. yirmi iki yaşında şampiyonu dövdü. Sonny Liston'ı. beşinci roundda adam devam edemedi. Hatırladığım kadarıyla. E, rövanş maçında da arkadaşlar zaten birinci roundda Sonny Liston dağıldı. Yani efsane böyle olunuyor. Genç şampiyon yaşlı şampiyonu bu şekilde yendi. Tabii ki Mike Tyson örneği var. Her ne kadar kısa ve keskin bir kariyeri olsa da e, bugün e, Berbick'i arkadaşlar, Trevor Berbick'i yirmi yaşında üçüncü roundda adam dağıttı. Yani Michael Spinks örneği var. Yine aynı keza doksan saniye sürdü. Yani Michael Spinks hayatında hiç knockout olmuş bir boksör değildi ama doksan saniye zannediyorum Mike Tyson'ın karşısında dayandı. E başka kim var arkadaşlar? Larry Holmes var. En uzun kariyere sahip, en güçlü sol yumruklara sahip boksörlerden biri. Yani komplet bir boksörlerden birisi. O da zaten hastanelik oldu arkadaşlar. Yani efsane böyle olunuyor. Yani efsane işte Frank Warren'ın dediği gibi işte onlar bunlar kabul etmedi de işte biz Tetteh ile maç yaptık. Tetteh ile efsane olunmaz. Yani o kemer Commonwealth dedikleri ünvan kemeri eyaletler arasıymış arkadaşlar. Hani bu şekilde efsane olunmaz. Şu an için çok erken. Tamam, Daniel Dubois gerçekten yetenekli, güçlü bir boksör ama e, ilk ondaki bir boksörle e, bir maçı olmadan da net bir şey söylemek zor değerli arkadaşlar. Tabii ki e, Frank Warren şunu da ifade etti. iki bin yirmi yılında, önümüzdeki yıl kesinlikle bir e, federasyonun e, zorunlu rakibi olacak dedi. Yani kemerlerden artık e, büyük kemerlerden hangisi olursa e, o e, kemerlerden birinin zorunlu rakibi olacak dedi. Yani kemer maçına çıkacak demek istiyor önümüzdeki yıl artık yetişirse, böyle bir şey söyledi değerli arkadaşlar. Tabii bakıp göreceğiz ama ben e, henüz daha İngilizlerde Tyson Fury ve Anthony Joshua faktörü olduğu müddetçe de ben e, Daniel Dubois'u da e, kemer maçına çıkaracaklarını da hiç aklım kesmiyor arkadaşlar. E, çünkü sonuçta o adamlar zaten orada adamlar. Yani sonuçta onlardan biriyle e, maç yapacak. Sonuçta bu kemer muhtemelen artık Ruiz'de mi kalır? Joshua'da mı kalır? Artık Tyson Fury neler yapar? Şubat'ta W B C kemerini alabilecek mi? Gibi. Yani biraz zor aslında. Yani çünkü Anthony Joshua'nın da dediğine göre arkadaşlar, şu an Anthony Joshua da dahil buna. Bu önümüzdeki yıl ben herhangi bir başka bir boksörü araya alacaklarını da zannetmiyorum. Anlaşırlarsa işte Tyson Fury, Wilder tekrardan bir rövanş maçı olabilir. Anthony Joshua'nın zaten Pulev'le bir anlaşması var şayet maçı kazanırsa. O nedenle iki bin yirmi yılında da ben Daniel Dubois'un herhangi birisine E, zorunlu rakip olabileceğini bile e, pek de düşünmüyorum arkadaşlar. Yani oraya gidene kadarki boksörlerle nasıl bir e, performans sergiler onu bilmiyoruz. Çünkü on round bir maç yapmıştı şeyle, e, Kevin Johnson'la. E, Kevin Johnson biliyorsunuz kırk yaşında bir boksör. Tamam, yani kondisyonu çok iyiydi Daniel Dubois'un ama tabii ki daha tecrübeli boksörlerle neler yapar, nasıl yapar onu da bilemiyoruz arkadaşlar. Gelişmeler oldukça da ben bu gelişmeleri sizlere aktarmaya devam edeceğim. Şimdilik esen kalın diyorum değerli dostlar.